Evet, şimdi Elif'in arkadaşlarıyla buradayız arkadaşlar. Derin ve Özge. Sarılın bakalım, özlediniz mi birbirinizi? <laughs> Derin. Sonunda geldin sınıfına. Burası mı sınıfın? <laughs> O zaman senin sıran burası. Anneciğim telefonu bırakmadın.
Bırakacağım şimdi şunu.
Tamam hadi az.
Doğruyum. Çalışkanım. İyiyken. Küçük.
Cim birinci sınıf oldun. Gel bakalım, okulda ilk günü.
Okulda ilk günüm. Kalemi.
Anne. Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün okulun ilk günü ve Kuzey Elif'i okulun ilk gününe hazırlayacağız arkadaşlar. Kuzey'in birinci sınıf, Elif'im de 5. sınıf oldu. Ve okulda ilk günleri bugün birlikte uyandıracağız, okula hazırlayacağız değil mi Berat'cığım?
Bugün zor bir gün olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? İlk önce Elif'i ben uyandırıyorum, Kuzey'i de Berat uyandırıyor. Bir güzel okula hazırlıyoruz ve okula doğru yolculuk başlasın.
Gel bakalım.
Bakalım Berat'cığım, hızlıca çıkalım. Elif'i ben uyandırıyorum, Kuzey'i de sen uyandırıyorsun. Bakalım Berat'cığım, ilk önce Elif'i sonra Kuzey'i hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, gel bakalım.
Hangisi kalkacak önce?
Elif'cim burada, al bakalım Berat'cığım. Şimdi sana kamerayı veriyorum ve ben Elif'i uyandırıyorum. Anneciğim kalk bakalım, okulda ilk gün. Elif'in hiç uyanmaya hali yok arkadaşlar, bakar mısınız? Lavaboları, patileri, her şeyleri almış. Anneciğim kalk bakalım, okulda ilk günü.
А я иду, гуляю по луне.
Oo, uyandın mı güzel kızım benim? Bugün okulun ilk günü. Yaşasın. <laughs> 5. sınıfa başladı arkadaşlar.
Elif ne oluyor ya diyor.
Ne oluyor ya diyor. Elif uyandırmak o kadar zor ki. Ayaklarından mı başlasak yine böyle patilerinden, piyanoyla? Şu patisine bakar mısınız? <laughs> Ey kalk bakalım. Bugün okulda ilk gün. Şöyle yapalım da kalksın bari. <laughs> Uyandın mı anneciğim? Günaydın. Şimdi seni bir güzel hazırlayalım. Okul kıyafetlerini buraya hazırladık zaten arkadaşlar. Bir güzel hazırlayacağız ve Elif'im okula gidecek bugün. Ben en iyisi şöyle bir piyano çalayım arkadaşlar. Bakın burada bir sürü piyanolar var, gördünüz mü? <laughs> Şöylece çalayım minik minik piyanoları. Kalktın mı anneciğim? Hadi bakalım. Sonra Kuzey'i kaldırmaya gidiyoruz. Kuzey'i de Berat kaldırıyor arkadaşlar. Dur dur bakalım. Elif'ciğim hazır mısın? Şimdi okul kıyafetleri giyilsin Elif'in. 1, 2, 3. İşte oldu Elif'ciğim, hazırsın. Şimdi kimde sıra? Kuzey'de. Kuzeyciğim ne yapıyorsun?
Dişlerimi fırçalayacağım.
Şimdi mis gibi dişlerimizi fırçalayacağız. Hadi bakalım. Elif lavaboya geldik arkadaşlar. Dişlerini fırçalayacak şimdi. Mis gibi olacak dişleri. Bütün kurtlar gidecek değil mi? Hadi bakalım aşkım. Gördüğünüz gibi Elif iyice bir dişlerini fırçalıyor arkadaşlar. Siz de bol bol dişlerinizi fırçalayın. Diş gerçekten çok önemli. Çünkü Elif'in birkaç kere sorun olduğu için şimdi Elif hiç ihmal etmiyor. Muhakkak her sabah kalkıyor ve direkt dişlerini fırçalıyor yemekten önce. Siz de öyle yapın. Oh, fırçala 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 anneciğim. Şimdi sıra Kuziş'e gelecek zaten. Heh.
Hadi yıka bakalım. Elif dişlerini fırçaladı. O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakalım hemen hızlıca bir toka seçelim anneciğim. Gel. Gel gel gel.
Oradan mı?
Odanda, senin odanda bir toka seçelim. Saçlarımızı böyle çok tatlı bir şekilde yapalım. Çünkü bugün biz okulumuzun ilk günü. Bugün çok güzel olmalıyız.
Hangisini takalım?
Sence başka tokaların aşağıdan bak bakalım aşkım. Toka kutumuza bir bakalım şöyle bir. Şunlar çok tatlı aslında. Güzel olur mu acaba?
Bence şunları takalım.
Hangisi?
Hele.
Tamam. İki tane bunlardan mı yapalım sadece? Açık bırakalım o zaman. Hadi o zaman saçlarımızı aç bakalım anneciğim. Elif'in tarağı da burada arkadaşlar. Şuna bakın. Bu tarağıyla da mis gibi tarayalım saçlarımızı.
Her şeyim elimde bitti.
Sonra da Kuzey'i giydirelim. Kuzey'i galiba babası içeride giydiriyor. Şimdi ben ona 1 2 3 yapacağım. Kuzey de hazırlanacak. Okulda ilk günümüz. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif'in saçları hazır. Şimdi Kuziş'e bakalım. Sen birazcık şunlardan falan dökersin. Hadi dök bakalım, simli simli çok güzel şu Elif'ciğim. Gel birazcık dökelim bakalım.
Anne dur.
Sen kendin yap istersen anneciğim. <laughs> Elif çok tatlı bir şey döküyor arkadaşlar. Bunu çok seviyor. Hem simli oluyor hem de mis gibi kokuyor. Okula çok güzel hazırlansın. Diğer koluna da dök bakalım. Oh, ışıl ışıl olacaksın aşkım bugün okulda. Saçlarını da böyle yaptık arkadaşlar. Kendisi böyle istedi. <laughs> Hazır mısın anneciğim? Ben bir Kuziş'e bakayım. Kuzeyciğim bakalım. Aa, Kuzey hazır bile. Kuzey, çantan da aşağıda. Bugün birinci sınıf oluyorsun. Ben senden daha heyecanlıyım. Gel bakalım anneciğim. Evet Elif'ciğim, sen de mi hazırsın? Elif hemen bir glosslanıyor tabii ki de okula giderken. Hafif ama renk olmuyor arkadaşlar. Sadece gördüğünüz gibi parlatıyor. Evet gel bakalım, çantamızı alalım. Bir tane çorap giy bakalım çekmecenden. Kuzeyciğim ya çok heyecanlıyım. Sen bugün birinci sınıf oluyorsun. Seni sınıfına kadar götüreceğiz.
Ben heyecanlı değilim.
Ya ben heyecanlı değilim diyor. Elif hemen bir tane çorabını alıyor. Çorabını alsın, çantasını alsın. Senin de çantan aşağıda. Hemen hızlıca okulumuza gidelim artık. Geç kaldık çünkü iyice. Giy bakalım aşkım çoraplarını. Kuzey sen giydin mi çoraplarını? Bakayım bir giymiş bile çoraplarını. <laughs> Elif de şimdi giyiyor arkadaşlar, çorabını giysin. Çantamızı da alalım artık. 5. sınıf yolcusu kalmasın. Bugün 5. sınıf olduk anneciğim. Elif zaten gitti arkadaşlar. Oryantasyon dönemine gitti. Değil mi? 3 gün müydü? 3 gündü galiba. 3 gün bir 5. sınıf bir deneme süreci yaptı. Alıştı galiba arkadaşlarıyla. Sanırım aynı arkadaşların yok değil mi?
Yok, Özge var. Diğerlerini de tanıyorum birkaç.
Birkaç kişiyi tanıyorsun ama karma yaptıkları için arkadaşlar bütün beşleri birkaç tane denk gelmiş yani arkadaşlar. Olsun yine de.
3C5 ay 3C Ondan sonra 4B, 4A hep karışık.
Evet, karışık olmuş ama olsun aşkım. Hadi bakalım çoraplarımızı giyin.
Aa, giyemiyorum.
Hazır mıyız? Hadi bakalım. Gelecek Koleji'nden Elif Toş'um.
Ay ay ay.
Okulcu. <laughs> Ne oldu anneciğim? Sürekli sinirleniyorsun sabah sabah. Allah Allah, mutlu olman gerekti.
Hayır.
Ağır gel. <laughs> Çantası ağır geldi galiba. Evet, hadi bakalım gidiyor muyuz? Kuzey'in çantası nerede? Kuzey'inki aşağıda galiba. Elif hazırlandı böyle muhteşem bir şekilde. Kuzey'le de iniyoruz aşağıya doğru. Hep birlikte okula doğru gidiyoruz. Ailecek okula gidiyoruz, biliyor musunuz? <laughs> Ailecek gidiyoruz Kuzey.
Okulum.
Senin çantan orada da ben senin onu taşıyacağını pek zannetmiyorum.
Geçen video çektiğimiz yer.
Evet anneciğim, hadi gel bakalım çantanı al. Elif'cim sen? Elif telefonunu alacak galiba. Herkes çantalarını alsın, unutmasın sulukları falan. Her şey hazır mı? Hazır galiba. Hadi ayakkabılar gelsin. Bugün okullu olduk. Ne oldu Elif'ciğim?
Arkadaşım şey yazmış. Kanka kalktın mı? Hadi çabuk kalk, geç kalacağım. Ben 6:30'da kalktım.
Aa, heyecandan 6.30'da kalmış arkadaşın.
Alo yazmış.
<laughs> Hadi ayakkabılarınızı giyin. Arkadaşlar şu anda gülme krizine girdik. Neden? Çünkü Kuzey <laughs> çantayı zor taşıyor. Elif ne oluyor? Şaşkın mısın? Sen niye düşüyorsun? <laughs> Dur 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 yavaş. Giydin mi ayakkabılarını? Sen hazırsın galiba. Elif gülme krizine girdi. Kuzey çantasını taşıyamıyor. Elif ATV ile mi gitsen okula? Ne güzel olurdu. Hah, yürüyebiliyor. Yok ya, şaka yapıyor. <laughs> Hadi gelin bakalım. Gel, baban kapıyı örtsün. Biz okulumuza gidelim. Ay çok heyecanlıyım ya Elif. Kuzey birinci sınıf oluyor ya, bir tuhaf oldum yani. <laughs> Sen 5 senedir gidiyorsun. Bu sene 5. sınıf anneciğim. Kuzeycim de öyle.
Elif 10. sınıf.
Yok Kuzey yürüyebiliyorsun. Kuzey düzgün yürü. Çanta ağır mı geliyor? Çok mu doldurduk? <laughs> Anneciğim yok. Şu anda Kuzey çantayı gerçekten taşıyamıyor. Baban gelsin, bekleyelim biraz. Kuzey seni ATV ile götürelim mi? Ha? Sen ATV ile git bugün okuluna, olur mu anneciğim?
Hayır.
<laughs> Olmaz diyor. Hadi bakalım babanız geldi. Açın bakalım kapıları. Hemen geçelim Kuzeycim, geç. Çantanı yanına koyalım. Geç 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 anneciğim, okula doğru ilerleyelim. Dur ben yardım edeyim sana, geç. Geç bakalım.
Çıkar.
Çıkardım geç. <laughs> Anneciğim ya dur.
Çantam çok ağırdı.
Çantan çok ağır ama çantan da çok tatlı. Hadi örttüm bakalım. Arkadaşlar arabamıza bindik. Okul yolcusu kalmasın. Gidiyoruz. Heyecanlı mısınız? Tabii Elif şarkısını söyleye söyleye gidiyor. Kuzeyciğim sen birazcık çantanı zor taşıdın ama yine de olsun, alışırsın anneciğim ya. <laughs> Değil mi?
Ben okula gitmek
Aa, Kuzey senin sınıfında aynı arkadaşlarım var. Kim vardı? Say bakalım.
Melih yok.
Evet, Melih karşı sınıfta olsun. Elif'e de Özge denk geldi.
Benim de Derin karşı sınıfta.
Derin kankan gelmedi. Derin kankan karşı sınıfta olsun. Yine teneffüslerde görüşüyorsunuzdur. <laughs> Telefon serbest mi anneciğim?
Yok anne, müdüre bırakıyoruz, çıkışta alıyoruz.
Ha, müdüre bırakıyorsunuz, çıkışta alıyorsunuz anca o zaman. Kuzeyciğim.
Zil çalınca müdüre bırakıyoruz ama biraz
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Okula gidelim Elif, senin eşyalarını yerleştirelim. Baban da Kuzey'inkileri yerleştirsin. Baban Kuzey'le ayrı video çeksin, dolabına yerleştirsin. Ben de seninle geleyim. Eşyalarımızı bir güzel yerleştirelim. Okulunuza da gidelim. Kuzey gidiyoruz birinci sınıfa doğru arkadaşlar. Ne oldu anneciğim? <laughs> Çıkar çantanı, çantanı çıkar.
Benim gerek yok ya.
<laughs> Elif heyecandan çıkaramıyor da.
Nasıl gideceğiz?
Hadi bakalım arkadaşlar, okula doğru gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun anne ya?
Elif sonunda okulunuza geldik. Ama bu trafik ne ya arkadaşlar? Okulun ilk günü olunca bakar mısınız? O kadar kalabalık ki geldik sonunda okulumuza. Elif hala uykun mu var? <laughs> Elif de çok heyecanlanıyor arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıyla sarılacak, özlem giderecek. Okulun kalabalıklığına bakar mısınız? O kadar kalabalık ki yani.
Arkadaşlar sınavlar olmasın okul olsun.
Görüyorsunuz şu anda. Ne oldu anneciğim?
Sınavlar olmasın okul olsun.
<laughs> Anneciğim mecbur sınavlar da olacak, okul da olacak aşkım. Kaçarı yok yani. <laughs> Hadi bakalım güzelce arabamızı park edelim, okulumuza yerleşelim.
Okul olmasın, dersler olmasın.
Anneciğim öyle şey olur mu ya? Şaşkın mısın?
Keşke okula telefon getirip telefonda eğitim yapsak.
<laughs> Telefon yasak ama biliyorsun ki. Nereye bırakacaksın? Müdüre mi bırakacaksın?
Gül öğretmen bırakacağız, rehber öğretmen.
Tamam, rehber öğretmenine bırakacaksın. Çıkışta geri alacaksın.
Ben arkadaşımla bırakırım, o öğrenmiş, ben öğrenemedim.
<laughs> İyi, tamam aşkım. Hadi bakalım iniyoruz hep beraber. Herkes çantasını alsın. Ecim gel bakalım hadi, Elif çıkıyor.
Ben üst kata, sen alt kata.
Gel. <laughs> Çantan çok tatlı Kuzey ya.
Ben üst kata, sen alt kata.
Evet Elif, sen ikinci katta mıydın? Elif galiba ikinci katta arkadaşlar. Okuluna doğru geldik Elif'imin.
Buraya ortada görüşürüz yapacaksınız, gideceğiz.
Şimdi Elif'i... <laughs> Tamam dur, birlikte gideceğiz anneciğim. Kuzeyciğim geç bakalım hadi dur.
6 dakika kaldı.
Kuzey süngeri de götürüyor. Çok azıcık kaldı anneciğim, bir şey olmaz. Hadi Kuzey'in her şeylerini alalım, kapatalım ve okula doğru ilerleyelim. Gelin bakalım.
Hadi hadi hadi.
Kuzey'i bir yerleştirelim anneciğim. Sen de gel istersen hem bize göster.
Anne benim dersim var.
Tamam, Kuzey'i götürelim. Kuzeyciğim seni bir sınıfına götürelim, olur mu?
Buradan gidince şöyle döneceğim şimdi bir ben.
Sonunda geldin sınıfına. Burası mı sınıfın? <laughs> O zaman senin sıran burası. Anneciğim telefonu bırakmadın.
Bırakacağım şimdi şunu.
Tamam hadi as bakalım. Çok doldurdun aşkım ya. Tamam hadi o zaman. Arkadaşlar bakın Elif'in işte sınıfı burası, sınıfı da burası. Evet şimdi Elif'in arkadaşlarıyla buradayız arkadaşlar. Derin ve Özge.
Benim canım arkadaşım çok
Sarılın bakalım, özlediniz mi birbirinizi? <laughs>
teneffüslerde beraber.
Derin'in sınıfı burada Özge ile, Elif'in de 5A'da olsun, karşı karşıyasınız.
Ben derste kimle gireceğim?
<laughs> Birbirlerine sarıldılar.
Bir sene dedikodu yapamayacaksın artık.
Hadi anneciğim ben gidiyorum. Görüşürüz. İyi dersler. Bay bay.
Doğruyum. Çalışkanım. İyiyken. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Milletimi. Özümden çok sev.
Farklılıkları göz önünde bulunduran bir yaklaşımı sergilemeye çalışıyoruz.
Birinci sınıflar 1A, 1B, 1C. Ortaokul 5A, 5B.
Kuzeyciğim birinci sınıf oldun bugün. Cim birinci sınıf oldun. Gel bakalım okulda ilk günü.
Okulda ilk günüm. İlk kaleminiz bizden.
Anneciğim Elif gitti ama yukarıya, biliyor musun? Sen birinci sınıf oldun.
Elif'e iyi dersler artık.
Evet Elif gitti. Kuzey'i de biz bir doktora kontrole götürüyoruz. Sonra tekrar gelecek değil mi okuluna?
Böyle gidiyor muydunuz?
Gelecek mi?
Ya ben oradayım.
Evet. Anneciğim şimdi değil ama doktora gidelim ondan sonra, tamam mı Ömrüm?
Şu an oynayamaz.
Ya.
<laughs> Oynamak istiyor hemen ya.
Biraz hastasın ya. Ha?
Nasıldı sınıfın?
Meleği gördün mü? Göremedin.
Evet arkadaşlar biz Kuzey'i şimdi aldık. Kuzey biz nereye gidiyoruz şimdi? Kuzey suyunu içiyor galiba. Biz şimdi Kuzey'i doktora götüreceğiz. Sonra tekrardan Kuzey okuluna gidecek. Ama bir kontrolü var Kuzey'in, biliyorsunuz ameliyat olduğu için. Elif'cim okulda kaldı. Kuzey'i de törene getirdik.
Vay.
Töreni bitirdik.
Garip kızım okulda kaldı.
<laughs> Evet. Kuzey bakayım bir sana. Su içiyor galiba arkada gizli gizli.
Kuzey.
Ne yapıyorsun arkada?
Kuzey de seviniyor. Elif şimdi ne yapacak okulda diye.
Evet Elif okulda duracak. Kendisi tabii bugün doktor kontrol olduğu için biliyorsunuz arkadaşlar Kuzey sünnet oldu. Bu yüzden de kontrolü var. Kontrolünden sonra belki tekrardan getirebiliriz Kuzeyciğim.
Şimdi ben ders çözeceğim.
Evet.
<laughs> Aa, göster bakalım arkadaşlarına.
Kuzey fazla sevinme. Tekrar gelebilirsin.
Getir.
Getir getir göster bakalım arkadaşlar. Bakın Kuzey ne yapacağım diyor. Yavaş anneciğim, dikkat et.
Dikkatli dur, düşme.
Ders çalışacağım ben.
Tamam, otur oraya. Otur oraya güzelce. Heh.
Ama ders çalışacağım.
Nasıl ders çalışacaksın göster bakalım. <laughs> Arkadaşlar bakın. Kuzey böyle bir suluk aldı. Üstünde de sayılar var. Bunlarla ben ders çalışacağım diyor. Tamam, ders çalış bakalım. Şimdi doktor kontrolümüze gidiyoruz zaten.
1, 2, 3, 4.
<laughs> 8. sınıfta ablaları senin elinden tuttu. Benim çok hoşuma gitti ya. Annem ya.
8. sınıf.
Evet, onlar 8. sınıf arkadaşlar. Okulumuzda böyle bir tören oldu. 8'ler birlerin elinden tuttu, törene giriş yaptılar. Ya muhteşem oldu ama.
İkisi birleşsin 9 oldu.
Evet, yerim seni benim oğlum. Birinci sınıf oldu. Birinci sınıf, birinci sınıf. Yiyeceğim şimdi, bak kameraya. Arkadaşlar neresini yiyeyim Kuzey'in? Burnunu mu ağzını mı yiyeyim? Çok tatlı. <laughs> Evet Kuzey, hadi kapanışı seninle yapalım. Çünkü Elif'cim şu anda derse girdi. Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.